Sananım saat altı niye hazırlanmadı bu masa? Bundan sonra onu da bulamayacaksınız. Söyle oğullarına yarın sabah onlar hazırlasın kahvaltıyı. Ben uyuyacağım. Allah Allah ne bu çalım? Bundan sonra böyle yapıyorum. Marketinizde sizin olsun kasanızda. Günaydın. Ne bu uyku iblis? Öğlen oldu. Saatte altı baba. Cevap verme bana öyle kaşlarını kaldıra kaldıra. İç çayını çabuk. İçelim. Buyurun efendim. Nerede abi? Yüzünü yıkı. Gelsin. Sabahlara kadar paçası yanmış it gibi dolaşıyorsunuz. Çabuk ya hadi çabuk. Çiğnemeden mi yutacağız baba yiyoruz. Günaydın. Atma o havluyu ıslak ıslak oraya öyle. Aa, bıktım be sizin arkanızı toplamaktan bütün gün. Bağırtmasanıza annenizi iblis. Dikkat etseniz de sağınıza solunuza biraz. Söyleme şu lafı baba sen de. İç çayını çabuk gidiyoruz beklemem. Söyleme sen de Allah aşkına Halil Bey anne anne. Gıcık oluyorlar işte. Hay benim kadar taş düşsün başınıza inşallah. Ne oldu Sultan Hanım yine canını mı sıktık? Evet. Minaka şey yok. Çayını iç çabuk beklemem. Sıktınız ya Allah'ın cezaları. Kocamla arama girdiniz. Marketten uzaklaştırdınız beni. Onu bizden bilme Sultan Hanım. Babam karar verdi ona. Kapatın şunu. kaşa yok dedim İblis. Ya babanız karar verdi. Hepiniz bir oldunuz. Ne yılanmış o ablanız da eniştenizde? Ben karar verdim Sultan Hanım evet. Müşterileri küstürüyorsun. Duydun mu? Sana kes dedim İblis. İş bekliyor orada. İç çayını zıkkımdan çabuk. Ben kalkıyorum. Gelen gelir. Üç dakikaya kadar gelmeyeni koyarım kapıya. Baba geldim. He iyi. Abin nerede? Zıkkımlanıyor mu hala? Geliyor. Hı. Geldim. Bak. Bundan sonra gece gezmesi yok. En geç 11'de yatılacak. Hı, hı İş adamı yatmaz öyle eşek gibi. Baba sen şu Sultan Hanım'ı marketten şutladın ya. Helal olsun. En iyisini yaptım vallahi baba. <laughs> Yaparım. İş hayatı hatır gönül dinlemez. Sizin de en ufak bir hatanızı göreyim koyarım kapının önüne. Koy baba emrindeyiz. <laughs> Aferin. Hep böyle göreyim sizi. Ben kimin için çalışıyorum ha? He? Hepsi iki tane oğlum var hayatta. <laughs> <laughs> Aslı kaldım ya. Canbazlık mı yapıyorsun iblis? Ne işin var orada? Yok Halil Bey, dükkanı açayım derken asılı kaldım. Yavaş. <laughs> i̇ndir beni, indir abi. Tut, tut, Hadi. tut. Ha, tutun. Ha. <laughs> oh. ah. Ah. Bana, bana mı bir şey söyledin Sultanım? Yo, ne söyleyeceğim sana? Çekil şöyle, çekil. Adımını atmayacaksın bir daha bu odaya. Çocuklara da rezil olduk Sultanım. Olma efendim, ne yapayım? Senin çocukların. O kadar para kazanıyorsun. Alamadın ki şöyle jakuzili, süitli lüks bir daire. Hepsi her türlü mahremiyetimizin içinde. <laughs> alacağım sultanım, alacağım. Söz. Triplex villa, saunalı, havuzlu hem de. Hadi hadi, çok duyduk bu lafları, atma. Söz, vallahi söz. Atmıyorum. <laughs> şu halimize bak. Koskoca Halil Gıda Pazarı sahibi. Hala kapıcı gibi sürünüyoruz şuralarda. Gel sultanım, kasada otur. Kovacağım ikisini de. Git başımdan git, istemem artık. Sen benim gururumla oynadın. Bir daha olmayacak, söz. Sen olmayınca dükkanın bereketi kaçıyor. Al başına çal dükkanı da oğullarını da. Ben artık sahneye çıkacağım. Ne dedin? Sahneye mi? Ne olmuş? Çıkanlar benden çok daha mı güzel? Hem veririm birkaç dergiye gazeteye poz. Şöyle... Poz mu dedin? Vururum. Ee, vursan daha iyi işte. Olay olur. Bakkalın karısı. Adım da güzel. Adım basın. Beni delirtmek için mi yapıyorsun kadın? Delir biraz. Ben delirip genç yaşta çürüyeceğimi... mi? Bakkalın karısı sultan olurum. Tövbe ya Rabbi. Vururum. Sen de kendimi de yaşatmam. Adımı atmayacaksın bir daha sokağa falan. Ay şu markete girmeyi hiç canım istemiyor vallahi Halil Bey. Gör şimdi oğullarındaki suratı. Kim oluyormuş onlar sultanım? Kürelerim hepsini. Hele bir surat atsınlar koyarım kapıya. Aman aman istemez. Benim yüzümden kötü olma kimseyle. Başlarına yıkılsın marketleri. Hayır dile sultanım. Sensiz olmaz dükkan. Kıracağım boynuzlarını. Ne güzel tertemiz yapmıştık. Kim bilir ne hale getirdiler. Yine tertemiz yaparlar sultanım. Sen gel otur yeter ki kasanın başına. Yok yok istemem. Sizin olsun kasanız. Çok teşekkür ederiz. Es sallayın bakayım dayılara. Yusuf amcaya. <laughs> güle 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 güle. Gene bekleriz. Hadi kızım dedeniz gelmeden. Şimdi hepsine el koyar valla. Hayırlı işler. Buyur sultanım. Anam geldiler valla. Ne oldu kapıcı? Beklemiyor muydun? Çok şaşırdın. Şaşırdık valla sultan hanım. Babamı bekliyorduk da seni beklemiyorduk. İyi şaşır o zaman. Geldim işte. Niye bekliyordunuz babanızı? El öpmeye gelmiştik babacım. Yeşim sınıfını geçti hepsi peki. Aferin geçecek tabi Demedim mi Halil Bey? İki gün şuradan uzaklaştık. Çekirge sürüsü gibi üşüşmüşler bak. Tüh! Sensiz çekirge. Sanato! Ağzını topla Gülsüm Hanım. Bak fena olur ha. Hadi olsun bakalım. Toplamıyorum. Gül gidelim. Çekil oradan iblis. Anneniz oturacak. Aa! Niye çekiliyormuş? Bırak Halil Bey'i bırak. İstemem kasasını falan. Hem çalışmaya gelmedim ki buraya. Hah, şöyle bir bakayım dedim. Sensiz olmuyor sultanım. Bereketi kaçtı dükkanın. Kalk dedim iblis. Hadi gül gidelim. Dur bir sen de. O nasıl söz baba? Aa, uğursuz mu benim kardeşim? Uğursuz ikisi de. Geç şuraya otur sultanım. Anam. Hadi gül gidelim. Aman oturmam Halil Bey. Ahıra çevirmişler baksana dükkanı. Hepsinin elinde birer çikolata gofret. Zıkkım yesiceler. Sen ye zıkkımı Cenabet Karı. Alırım şimdi seni ayağımın altına. Tut, Yüzik. tut şu karını iblis. Tutuyorum babacığım. Ne yapıyorsun B gül, gül? Bırak be. Gül. En iyisini yaptın Halil Bey. Kafamızı dinleyelim biraz. Gitsin hepsi bırak. Tutarsın şuraya iki tane işçi. Hmm. Tutacağım sultanım. Kimseye ihtiyacım yok. Elim ayağım tutuyor çok şükür. Gücüm yerinde. Çok şükür. Allah onların eline düşürmesin bizi. Gözümüzü oyarlar vallahi Halil Bey gözümüzü. Hele o ablaları yok mu? Bana isyan eden evlat olmaz olsun. Yok benim öyle evladım. O kadar canım Bırak ne halleri varsa görsünler. Biz birbirimize yeteriz. <laughs> yeteriz sultanım evelallah. Ah, ver tazminatını neyse. O boduru da kov Halil Bey. Nifak saçıyor nifak. Kovacağım sultanım haklısın. Asıl yılanın başı o. Merhaba. Merhaba. Aa, hoş geldin abi. Hoş bulduk. Oo, sizi şöyle baş başa gördüm ya neyse. Tebrik ederim enişteyi öpeceğim. <laughs> ne oldu yine? en iyisini yapmışsın enişte. Sepetlemişsin hepsini marketten. Öpeceğim büyük adamsın. Hı. Pabuç bırakır mı benim kocam o sümüklülere abi? Ha, isyan ediyorlarmış. Tüh nankörler. Ya şu adama isyan edilir mi be? Bunların yatacak yeri yok vallahi. Ne istiyorsunuz artık? Allah'tan belanızı mı? Ablaları kışkırtıyor abi onları ablaları Gülsüm Hanım. Ayıp ayıp. Nankörlük. Gitti mi Yusuf Efendi de? Gidecek. Yarın vereceğim hissesini yalla. Ha, en iyisini yapmışsın enişte. Market yürür bir şey olmaz. Onu dedim ben de abi. Tutsun iki tane işçi şuraya. Tabii canım. Ne yapıyorlar ki? Kuru kalabalık şurada. Ben de geçerim icabında tezgaha. Salam, sucuk, kaşar, zeytin. <laughs> yani ne olacak ki? Senden bakkal olmaz Hüseyin. Hiç heveslenme. <laughs> Hani boş bırakmayalım diye söylüyorum enişte. İstemez. Canım sen de boğazına tıktın hemen. Adam iyi niyetli, bir şey söyledi yani. Söyler benim eniştem. Biz onunla başka bir iş yapacağız asıl. İş mi dedin? Hem ne iş enişte? Bir yatır bin kazan. Neymiş o? İnşaat işi enişte inşaat. Ne para var biliyor musunuz? Heh, başladın yine abi. Durup durup bir şeyler çıkarıyorsun sen de. Dur sultanım kesme sözünü. Anlatsın bakalım dinleyelim. <laughs> Kız duydun mu? Büyük iş adamı böyle olur işte. Öpeceğim Ah eh, Yeter. Öpme öyle şaposu hoşlanmam. Anlat şunu. Enişte yeri hazır. Hı? Biraz heyelan bölgesi diyorlar ama olsun. Biz üstüne binayı kondurup müşteriye sattıktan sonra... Eh. Yıkılmaz mı evler Hüseyin? Allah korusun. Yıkılsın enişte. Allah'ın emri. Senin elinden ne gelir? Müteahhit olarak. Daha iyi enişte. Yıkılır bir daha yaparsın. Bir daha para. <laughs> ne bu artık canım? Söylemeyeyim diyorum ama. Üvey ana kıskandı olur. Kıskanıyorsun tabii yalan mı? Biz daha kendimize oturacak bir ev alamadık. Oğluna yağdırdın. Müşterinin yanında konuşmayalım bunları sultanım Olmuyor Yok konuşacağım valla Kimseden gizlim saklım yok Tamam hadi iyi günler Erkek çocuk sultan hanım ister İşine bak sen budur Sana bir şey soran oldu mu <laughs> Sen de işine bak sultanım yeri değil burası Baba Ne var Bize de bir şeyler yaparsın artık herhalde <laughs> evlenince Yapacağız tabi Senin ondan neyin eksik Hele şu askerliğini bitir gel de <laughs> Oh iyi valla kapanın elinde kalıyor Fare gibi kemirdiler adamı O nasıl söz sultanım Yalan mı Ne gelinmiş ne istese aldırıyor Ay bir şey de benzese bari Şaşı göz öyle Hop evleneceğim kıza öyle laf yok Fena olur ha Kapatın şu konuyu iblis İşinize bakın Bağıtmayın benim müşterinin yanında Tamam tamam anlaşıldı Halil Bey Sen en iyisi ver bunların hisselerini Biz de başımızın çaresine bakalım Yoksa bize bir şey kalmayacak Kapatın dedim size şu konuyu Sultan Hanım. Ben daha ölmedim. Hesabına bakmış Bakıyoruz canım. Ee, tamam hadi iyi günler. İyi günler. Öldü kadın kız kaçlıktan Öldü. İyi günler. Kolay gelsin. Sağ olun işte. Ol işte. Hayırlı işler. Hoş geldiniz. Babacım müjde. Kenap Bey döndü Almanya'dan ha, Döndü mü? Söyledin mi hesabı? Söyledim tabii babacım. Hemen hallederiz dedi. selamı var. Aleyküm selam. Üpüyor yanaklarından. Sağ olsun. <laughs> Adamın cebi mark dolu. Çıkardı sabah sabah yüz mark verdi. <laughs> Bahşiş mi? mı? babacım. Vay be helal olsun. Köşeyi döndün enişte. <laughs> Asil adam canım belli. Asil babacım. Eli açık. Gönlü zengin. Ee, rica etsem şunu bozabilir misiniz Sultan Hanım? Ee... Ne diyorsun? Bozacak mıyız Halil Bey? Bozalım. Şu bir bakalım da. Hmm. Kaçmış? On milyon altı yüz seksen bin. Ee, olmuş mu o kadar? Hmm. Oldu ya, her gün yükseliyor. Babacım, Gül de ellerinden öptü. Sağ olsun. Ne yapıyor? Ne yapsın? biz de kerepir bir arsa bulduk. Arsa mı? Tapulu mu? Yok babacım, hazine arazisi Seçim öncesi herkes çevirip inşaat yapıyor. Ee, bizim de bir yerimiz olsun artık diyoruz be babacım. Biraz para verebilirsen. Oh, i̇yi valla. Sen de mi para istiyorsun? Arsa alacakmış. Adama bak hiç de utanmıyor. Ne varmış bunda utanacak Sultan Hanım? Allah Allah. Babamızdan para istiyoruz. Hadi hadi Allah versin. Yola yola bitirdiniz adamı. Sultan Hanım sırası değil şimdi. Bağırma müşterinin yanında. Bağırırım. Yeter artık be. Utanmaz soyguncular. Lan fareleri. Hı, üçte bir eksiğini alacağız enişte. Bütün beyaz eşyası, buzdolabı, çamaşır hmm. makinesi, bulaşık makinesi, ütüsüne kadar. Arkadaş karı almıyor hatırım için. Eski olmasın Hüseyin. Yok enişte. Hepsi son model. Ben alır mıyım öyle eski şey yeğenime? Ne bu canım Allah Allah. Al al al. Bitirdiniz adamı. Kız çok konuşma. Koskoca Halil Bey oğlunu eşya almayacak mı? Ağzında nimet varken konuşma Hüseyin. Baksana şuna yanlış işte tövbe zorla konuşturuyor adamı. Konuşuyorsun ama abi. Kızın babasının elini cebine attığı yok. Ha biz alıyoruz. Kız tarafı da çeyizini getirecek Sultan Hanım. Öyle adet. Sana fikrini soran olmadı şimdi Bodur. Hissen kadar konuş sen. Hadi Asım hazırlan gidiyoruz. Hazırız baba. Zıkkımlanamadın mı şunu Hüseyin? Bitti enişte bitti. <gülüyor> <gülüyor> Sebabıma sırtıma vur gırtlağıma takıldım. Ne olacaksın Hüseyin. Uh. Yuttun mu? Uh. yuttum enişte yuttum. Aşk olsun vallahi Halil Bey. Ne oldu sultanım? Yani bu kadar yıllık evliyiz. Benim evimde bile ne dip var ne neofros buzdolabım. Gelini ne alıyorsun ama? Sana ne babam alıyor para onun. Hı. Seninle konuşan yok bir kere. Konuşmazsan konuşma. Alırız sultanım. İstediğinde almadık mı? Kız sen ne istedin de eniştem almadı? Adam bir tanecik oğlunu evlendirecek. Alacak tabii. Biz ne oluyoruz Hüseyin abi? <laughs> Büyük oğlu demek istedim aslanım. Alınma. Ne gelinmiş bu artık canım. Yediler bitirdiler adamı. Ay bir şeye de benzese bari. Öyle gözler. az beş karış. Yo nişanlım bana söyletme böyle bak. Ağzını topra. Kız karıştırmasana şimdi gider ayak onun bunun ağzını burnunu. Tövbe. Rahattır dur Sultan Hanım. Onlar anlaşmışlar, birbirlerini beğenmişler. O kadar. Sana ne gözünden kaşından? Uzatma sen de Hüseyin. Hadi Asım yürüyün. Hadi hayırlısı. Sen nereye geliyorsun? Geç çabuk tezgahının başına. Aman bu da her lafın içinde. Dedikoducu bodur. Hayır diliyorum Sultan Hanım. Şimdi ne dedik? Konuşma fazla iblis kırarım boynuzunu. Bırak enişte herkesin sıkıntısı başka. Gidelim bir an evvel yapalım alışverişimizi. Hadi çocuklar. İyi vallahi. Oğullarına kızına yağdırıyor adam. Biz bir şey görmedik. Ne de fris, ne de no Sen onun bunun lafını aldırmayın işte. Bir milyarlık malı 600'e kapatıyorsun. Çalan vermez benim hatırıma. Eksik olma. Ha? Faturalı mal değil mi Hüseyin? Faturalı enişte, faturalı mühürlü. Aman aman, kanunsuz bir iş yapmayalım da. Olur mu enişte? Senin kayınbiraderin öyle kelek işe sokar mı seni? Halil efendi. Oo, Halicim sana geldik. Borcumuzu ödemeye. Hoş geldiniz beyefendi. Şeref verdiniz. Buyurun. Ne acelesi vardı canım? Olur mu seni Sen de evlendiriyor musun? Duyduk hayırlı olsun. Sağ olun beyefendi. Evlendireceğiz inşallah birkaç aya kadar. <laughs> ne güzel iftar ettik. Sen sıkışmışsındır ha? Eh biraz nakit sıkışıklığımız var. Var efendim var. Hızır gibi yetiştiniz vallahi. <laughs> Nasılsın eskici? Sizi gördük daha iyi olduk efendim. Sağ olun. Var mıydı bir ihtiyacınız? Antika mallar var elimde. Dolap, kütüphane, büfe. Bilmem. Var mı ibrikçi? Yok şimdilik Cenab abi. Ee, sen şimdilik Halicime şu 500 markı ver ibrikçi. avans olarak. <laughs> ne iyi. Buyur Halil efendim. Bereket versin efendim. Ana bütün mü? Gözün kalacak Hüseyin çevir başını. Helal edin efendim. Helal Halicim helal. Öpüyorum yanaklarından. Biz gelmişken biraz alışveriş yapabilir miyiz canım içi? Tabii efendim ne demek dükkan sizin buyurun ne isterseniz buyurun duyuyor musun ibicci? Anadolu insana bu fedakar, cömert nasıl duygulamaz insan? Biraz alışveriş yapabiliriz. <laughs> buyurun gel, <laughs> gel. <İşte> buyurun <laughs> hesabı at sultanım buyurun efendim. Herhangi bir şikayetiniz olursa bildirin Haydar. Müşteriyi memnun tamam, etmek abi. vazifemiz. Tamam. Hey maşallah. İmparator babanız imparator. Ne oldu? Aldınız mı beyaz eşya Asım? Babam vazgeçti bir Ana. denen işte. Niye? Haberin yok mu enişte? Son anda direkten döndük. Çalıntım almış hepsi. Yengeç bizi bir yere götürdü. Yapma be. Tüh. Şerefsiz. İyi günler. Ayakta uyuyorsun aslanım sende. Biz sen de. Hissen kadar kum sen bakkal efendi. Vallahi bak söylerim babama anında gidersin. Ne konuşuyorsunuz orada iş zamanı pısır pısır iblis? Ne konuşacaklar canım? Abimi çekiştiriyorlar. Hay abim kadar taş düşsün başınıza inşallah. Ve dua okuma iş yerinde sultanım. Bereketi kaçacak dükkanın. Abin de ayıp etmiş ama sultan hanım. Üç kuruş para kazanacağım diye insan akrabasını yakar mı? Ne yaptı canım adam? Aa, bilip bilmeden konuşmasana sen de. Tabii Halil Bey de kabahat. Kim ne dese bir avuç tuz alıp koşturuyor. Hesabına bak sultan hanım. Müşterinin yanında konuşulacak şey değil bunlar. Sen şu damadına bak asıl. Rahat duruyor mu mikrop? Şişt, ağzımızı bozmayalım Sultan Hanım. Hop. Ne oluyor lan mikrop mikrop? Evet. Yap alışverişini yürü sen de iblis. Kırarım boynuzunu. Getirme beni oraya. Hayır ama babacığım İnsanın gücüne gidiyor. Biz de iki çocuk babasıyız. Bak hadi hala bir konuşuyor bir... iblis. Ulaşma Çafer abi. Alın şunları gidelim. Hadi, hadi. hadi aslanım uğraşılmaz onlarla hadi. Pis herif o ne yengeç o. Bize de ormandan arazi bulmuş. Kakalayacak. Terbiyesiz. Bunlar yakıyor ormanları. Mafyaya karışmışlar. Kadın kendine eşya alınmıyor diye çıldıracak enişte. babam <laughs> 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 nereden buldu bunu be işte? Piyango. Şerefsizin piyango. Alacak tabi babası her şeyin. Çatlasınlar. Koskoca Halil Gıda Pazarı oğluna hiçbir şey almadı mı dedirtecekler. Bana taş atıyor duyuyor musun Halil Bey? Sana müşterinin yanında konuşma demedim mi iblis? Mahsus mı yapıyorsun? Mahsus tabii canım. Ay ablası ne yapıyor acaba kardeşine? Hı? Siz ne alıyorsunuz bakayım? Eşek değiliz ya. Biz de alacağız elbet bir şeyler. Kapat sen iyi biz. Sultan, <laughs> Sultan Hanım hasta mı niye gelmedi? Ateşi çıktı Yusuf abi. Ha, yok be abi, ne ateşi. Anla işte her zamanki numarası. Babama bir şeyler aldıracak Yusuf abi. Helal olsun. Ne kadınmış canım. Hadi iyi günler. İyi günler. Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır iblis iş zamanı? Yok bir şey baba. He yok anlamadım ben. Mahalle kahvesi değil burası. Hadi işinize bakın. Aman aslanım Halil Bey'in ismine uğramayalım. Sinirleri çok gergin. Sultan Hanım odasına sokmuyor tabii. Salonda kanepede yattı. Yavaş oğlum duyacak. Kolay gelsin. Sağ ol kızım buyur. Aa abla. Hoş geldin bacım. Hoş bulduk. Kocan nerede? Limonatacılığa başladı Adem'le. Okulun önünde. Ne yapsın? O da çocukların okul masrafı çıksa kar diyor. Aferin kar tabi. Ticaretin büyüğü küçüğü olmaz. Öyle. Sultan Hanım yok mu? Ee, yok. Evde ateşe çıktı yatıyor. Birden düştü bayıldı. Bayıldı mı? Ya havale geldi kadın herhalde. <laughs> Ne sırtıyorsun orada iblis? Bayılmadı mı? Bir şey demedik baba. Tamam bayıldı. Numara mı yapıyor kadın yani? Kırarım boynuzunuzu. Ben de sana haber yollayacaktım kızım. Şunun gel de bir ateşine bak. İğne falan yap olmazsa. Olur gelirim. Şu servisi bir bitireyim. Ne oluyor Asım Bey? Selam sabah yok. Küs müyüz? Kırıldım vallahi biraz abla. Babamız bize her şey alıyormuş. Çok mu gördün? Yalan mı? Biz de evlendik. Ne yaptı babamız bize? İki tahta sandalye, bir ayağı kırık karyola. Tüh! Gözünüze dizinize dursun. Kız bağırtmayın şimdi benim müşterinin yanında. Bir şey yapmadım ha? Yapmadım baba. Tabii biz kız çocuğuyuz, kıymetimiz yok. Her bir şey oğullarına. Ay, ay, ay ölsem bile bakacak kimsem yok. Ay, Ay yanıyorum... Kocam burada ya sultanım o nasıl söz? Eh. Halil'in kurban olsun sana... Dokunma bana çek elini... Eh. Ne gördüm kocamdan bugüne kadar? Eh. Varsa yoksa... O yılan çocukların... Senin yerin ayrı sultanım... Eh. Ne istediğini de almadım... Eh. Emret... Sürme elini bana... Eh. Ay yanıyorum... Geçecek geçecek... Büyüsüme söyledim... Gelecek bakacak şimdi ateşine... Eh. Gelmesin istemez. Ondan gelecek hayır Allah'tan gelsin. Yılan. Öleyim de daha iyi. Allah göstermesin sultanım. Ne yaparım ben sensiz? Üç şuralarda gecelerim boş, ayaklarım buz gibi sürünüyorum zaten. Oh ne güzel. Anla işte kıymetimi. Bilmez miyim sultanım? Ah, Gülsüm geldi. Geldi yılan. Ay yanıyorum. Ay yanıyorum. Ay şu derdime bir çare bulan yok mu? Nerede kaldın kızım? Ah. Annen ateşler içinde ah. yanıyor. Söyleme öyle baba. Annem ah. nereden oluyormuş? Ay anneleri kadar taş düşsün başlarına inşallah. Ah. Ay bir geçmiş olsun diyor mu bak. Sultan hanım. Ah. Laf isteme daha adımı mataratmaz. Ah. Şuraya geldiysen babamın hatırı için ah. geldim. Sana değil. Geçmiş olsun. İstemez istemez yaklaşma. Ah. Ay sen ne anlarsın zaten benim hastalığımdan Doktor musun sen Sen bilirsin valla Anlıyor sultanım bir baksın O da yarı doktor sayılır Bakmasın istemez Gelir gelmez yılan gibi soktu Daha beter hasta etti beni zaten Bana bak sensin yılan Yat yatağında hastaysan günaha sokmayın sen ah, Sen buraya belaya mı geldin kadın be Hadi sok bakalım. Durma bakalım hadi. Ne yapıyorsun sultanım? Hasta hasta. Ağır ol. Hiçbir şey yok bunun be baba. Baksana. Sen de yuttun mu? Numara yapıyor sana. Ne dedin? Ne dedin? Güzel konuşun. Konuşmuyorum. Hadi yap bakalım ne yapacaksan. Numara hepsi. Yine sana bir şeyler aldırtacak Allah bilir. Allah kahretsin seni yılan. Şimdi senin saçını başını dolmazsam. Gel yok. Yok. Gel bezeciklere. Gel be. Nasıl Sultanım, beğendin mi bileziklerini? Çok beğendim. Kesene bereket. Güle güle tak. <laughs> Yine alırım. Geçelim Sultanım. Bir de ev al bana Halil Bey. Hmm. Şöyle savun alacak kuzeli. Alacağım sultanım, lüks inşaat. Hadi hadi, sen hep böyle dersin. Yine çocuklarına alırsın alacağını. Şeytan görsün suratlarını. Neyim var neyim yok, hepsi Ay. senin sultanım. Ay şuradan doğru eve gidelim Halil Bey. İstemiyorum şu halimle kimseye görünmek. Halinde ne var sultanım, <laughs> kurban olsunlar. Markete bir bakalım gideriz, hadi. <laughs> Şimdi para inşaatçılıkta aslanım. Şarkıcılık, klip mi boş şeyler onlar. Müteahhit olacaksın bu zamanda. <laughs> Bak şimdiki trilyonerlere hepsi müteahhitlikten gelme. Sermayesi yok, bir şey yok. Kapat hazine arazisini, yapsan, yapsan. <laughs> oh be, ne tatlı hayat. Biz de burada. Tatlı ya. Kafanı çalıştıracaksın aslanım. Tam zamanı. Kevir araziyi, Önümüzde seçim var. Kimsenin kimseye dur dediği yok. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ah, abim de buradaymış. Buradayım. O <laughs> oh, maşallah. Sizi böyle gördüm ya kol kola. Çok şükür öpeceğim. <laughs> Aa, öpme öyle yalar gibi Hüseyin. <laughs> Özledim enişte dayanamam. Eniştelerin kralı kralı imparator. Özlemiş ayol. Ya var, bal var. <laughs> ne dedin? Yok bir şey. Yayılma öyle kasanın başında iblis. Bereketi kaçar dükkanın. Toparlan kırarım boynuzunu. Buyur Sultan Hanım. <laughs> Otur otur. Biz şöyle bir uğradık. Kız. İnmiş yüzünün şişlerine güzel. Aç şunu be. Ay yapma abi. <laughs> Görmüyor musun burnumun halini? Alışverişe mi gittiniz eniştemle? Hmm. Neler aldınız? Bir şey değil canım. Bir iki bilezik. Bakayım. Daha ne olacak kız? Sana bir iş teklifim var enişte. Ne işi Hüseyin? İnşaatçılık enişte. Toprak bedava. Sermayesiz iş. Yap sat, yap sat. Bedava toprağı nereden buldun Hüseyin? <laughs> Vatan toprağı enişte. Hepsi hazine arazisi. Biz de bu vatanın evladı değil mi?